Merhabalar cupcake'lerim. Bu videoda gördüğünüz gibi kat oynuyoruz ve başlıktan anladığınız gibi. Ee, bu arada yeni emojimiz yaban mersi, yani blueberry. Çok seviyorum. Yani hiç yemedim ama galiba tadını biliyorum. Çok mantıksız değil mi? Evet, beyin yanma. Hmm. İngilizce mükemmelmiş. Yeni fark ettim. Bu arada kanal adımı ve açıklamamı, yani video açıklamasını yapan Zeynep, çok seviyorum onu. Onu da buradan öpüyorum. Tabii ki de kanallar kısmında kurabişim diye kaydetmiştim. Oradan da onun kanalına abone olabilirsiniz. Çok güzel videolar yapıyor gerçekten. Bu arada sizlere sürprizim var. Bir ayda iki kişiyi tanıt iki kişiyi videoda tanıtacağım. Tabii ki de yorum yaparsanız tanıtacağım. Ama e, işte seni seçtim falan demeyeceğim. Sürpriz olarak yapacağım. Yani belki ama sizi seçmezsem üzülmeyin. Çünkü bilmem, işte bir gün sizi tanıtırım. Bu arada hedefimiz iki yüz. İnşallah iki yüz oluruz artık. Üç, neden üç hafta? Peki neden üç hafta? Yani üç buçuk hafta video atmadım, onun da cevabı bende. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dersler yüzünden pek video atamıyor, atamadım. Yani video atamadım kısacası. Zaten birkaç gün tatil vermem gerekiyordu kendime. Çünkü video yapmak o kadar da kolay değil. Bil, e, YouTuber'lar bunu bilir. Özellikle editini yapmak çok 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 zor. Yani herkes biliyordur ama YouTuber olmayanlar belki bilmezler. Ama gerçekten edit falan yapmak çok zor. Bu arada diğer videom ne olsun? İsteklerinizi, yani nasıl diyeyim? Bu arada soru cevap yapabilirim ama bu soru cevap e, farklı olacak. Neden? Nasıl bir soru cevap olacak? Onun da cevabı bende tabii ki de. Böyle mesela emojinle, emojimi biliyorsunuz. <laughs> Emojilerinle. E, bu arada kaç yaşındasın? Soyadımı falan sormayın. Onlar benim özel, özel e, kişisel şeylerim. Ve kişisel şeylerimi tabii ki de sosyal medyada söylemiyorum.
Diğer video sizce ne olsun? Ee, isterseniz parkur yani obby oynayabilirim veya Pizza Tycoon oynayabilirim. Bu arada bana intro yapabilecek var mı? Yaparsa çok sevinirim ve onun kanalını açıklamada koyabilirim. Yani koyarım büyük ihtimal çünkü yine bir hediye falan yap. Bu arada sizlere bir şey demek istiyorum. Bu eğlence kanalı. İşte e, her türlü oyun videoları çekebilirim ama daha çok Roblox çekebilirim. Çünkü Roblox benim ilgimi daha çok çekiyor. Ve tabii ki de bence her yaşa uygun bir e, oyun. Çünkü neden? İşte kötü şeyler yok. Aa, bu arada öfke sorunu olan girme, girmesin bu oyuna. Kesinlikle girmesin. Yoksa kalp krizi geçirir. Bu arada sesimi sevmiyorum ve sesim değişti mi? Bence değişti. Çünkü önceki videolarımda sesim acayip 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 e, kötüydü. Nasıl kötüydü? İşte sanki hasta olmuşum gibi bir sesim vardı. Bence büyüdüğüm için. <laughs> Olabilir mi? Olabilir. Bu arada her video, her videoda değil ama bazı videolarda konuk takipçilerim de olacak. Ve aşağıdan da Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Sadece yapmanız gerekenler adınızı ve yaşı, yaşınızı söylemek. Yani yaşınız zorunlu değildir yaş söylemek. <clears throat> Ama isim söylemek ve nereden geldiğinizi söylemek zorunlu. Çünkü hacker falan gelebilir. Gene işte sunucu basanlar oluyor ve benzeri. Bunlar çok kötü bir şey. Gelirseniz kuralları okumayın sakın unutmayın. Ee, benim kapak fotoğrafımı yapan, yani kapak fotoğrafı derken videonun kapak fotoğrafını yapan sevgili Zeyn- Zeynep. Ona Yasemin Zeynep de diyebiliriz. Hadi inşallah görmez ya. Boom. Arkası da bakmasın ne olur. Ya ben bunları öldürmek istiyorum, öldüremiyorum. Neden? Çünkü öldüremiyorum. Ya atladı ya. Atladı. Yazık ona. Hayır öldürme. Öldürme, sakın öldürme. Öldürürüm seni. Ya. Öf. Bu arada oyunun açıklaması aşağıda linkte olacak.
Bu arada işte e, soru cevapta ne sorular istiyorum örnek verebilirim. E, kapak fotoğraflarını nereden yapıyorsun veya Zeynep nereden yaptı? Onu da bunları soracağım tabii ki de. E, ve isterseniz onunla video çekebilirim. Hatta onunla ilgili soru cevap çekeceğim galiba. Yani nasıl diyeyim? Sizin ona sorduğunuz, yani ona sorarsanız işte sorular, o da cevaplar belki. Yani bilmiyorum. Onun isteğine göre onu, onu zorlamayacağım. Ay çok güzel şeyler var ya. Benim kaç tane şeyim var? Oha. Yuh. Ya bir tane almak istiyorum. Aa, bunu alabilirim belki. Ama bunu hiç sevmiyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bunları alan kişiler genellikle pro oluyorlar. Galiba karakterde hile var. Bu arada haftada üç video yetiştirmeye çalışacağım inşallah. Ve okullar açılacak açıldı tabii ki de. E zaten iki gün okuyacağımız için bence videoları yetiştirebilirim. Evet. Pazartesi, pazar veya e, pa bakın bu video bugünlerde video atabilirim yani söylediğim bugünler. Cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Çarşamba online ders olacak. Neyse bunları söylemeyeyim bence. Çünkü derslerim ile alakalı. Bu arada ben e, soru cevapta da bunu sorabilirsiniz bana. Sesim değişti mi? Evet. Kendi fikrimi vereceğim. Bence değişti. Ya da sormanıza gerek yok çünkü cevapladım. Ve Zeynep'e sor, yani ekipteki kişileri belirleyeceğim ama işte ben katılmak istiyorum falan yazmayın. Kendim belirleyeceğim. E, büyük ihtimal ekiptekileri seçtim yani. Çünkü aklımda bir sürü kişi var. Ve tanıdığım Discord'da bir sürü kişi var. Ama belki istemezler, bilmiyorum. Bilmem ki. Öf! Evet, kulaklarınıza El Fatiha okurum sonra. Evet, bay bay canım. Karakterimi çalacak. Zaten shop'tan alınıyor bu karakter. Level kaç levelsiniz o kadar kıyafet nasıl oluyor tabii ki de. Ya ben de o, bu kıyafet var da neden bu kıyafeti giyiyor anlamadım. Galiba on beş level çocuk.
Evet, öldürdüm onu. Buradan da oyundaki kişiler düşünsenize yarıları, yani yarısı takipçilerim oluyormuş. Tamam, o zaman beni izliyorsunuz. Oyundakiler beni izliyorsanız buradan sizleri öpüyorum. Bu arada ben neden bu kadar işte tepki vermiyorum diyeceksiniz. Hem bu oyun sadece ve kızılacak bir şey değil bence. Benim adaşım. Kıyafet adaşım. Bu arada adaş ne demek diyenler, bilmeyenler için de söylüyorum. Aynı ad, ad, aynı ad olan iki kişi adaş oluyorlar. Öyle biliyorum. İnşallah ya, yanlış bilgi vermiyorum da. Size bunu yayarak <laughs> kötü bilgi vermiş olmam. Allah'ım, bir arkama bir önüme, bir arkama bir önüme bakıyorum. Seni nasıl göreyim? Bir şey söyleyeyim mi? Kızın karakterini sevdim ha. Güzelmiş. Adaşım beni öldürecek ama ben adaşımı öldürüyorum. Çünkü adaşım beni istemiyor. İstemediği için de vuruyor. Vurduğu için de ben öldürüyorum. Ve ben öldürdüğümde bana kızıyor. Kızdığında ölüyorum. Hayır hayır. Ben çok proyum ya. Acayip proymuşum. Benim haberim yok. Bu arada şey nasıl yapılıyor ya?
Fıtı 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 fıtı.
Birazdan videoyu bitireceğim ve maalesef bitirmek zorundayım. Çünkü on iki dakikayı geçtiğinde yüklenmiyor ve yüklenmezse videosuz kalırsınız. Ben de çok üzülürüm. Acayip üzülürüm. Ya, ya kızıyla oradan nasıl vuruyor, vurabiliyor? Kardeşim seni buradan öldürüyorum. Buradan da seni öpüyorum. Kardeşim yine seni buradan öpüyorum. Şimdi buradan doğacak herhalde. Düşünsenize yine çıkıyor önüme. Neyse ben videoyu tamamlayayım bence. Tamam tamamlayayım. <sighs> Evet, videoma like atmadıysanız atmayı, kanalıma abone değilseniz olmayı unutmayın. O zaman diğer videoda görüşürüz. Hoşçakalın.